Merhaba, merhaba değerli arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Değerli arkadaşlar. Ee, Kerem Bürsin ve Hande Erçel konuşmamı istediniz. Biraz sonra Instagram'da canlı yayın yapacağım. Orada da konuşacağım bu konuyu ama e, burada da bahsetmek istiyorum. Çünkü YouTube'daki takipçilerim e, yorumlarda yeni gelişmeler var mı diye eski videoları izlerken yeni gelişmeler hakkında da bilgi, malumat soruyorlar. O konuda da e, yeni gelişmeleri aktarmam gerekiyor. Kerem Bürsin ve Hande Erçel ile ilgili e, ayrılık iddialarının doğru olduğunu daha önce söylemiştim sizlere. Kerem Bürsin, Kerem Bürsin ilk kez bu kadar uzun süre e, sosyal medyadan koptu. Bu kadar uzun süre ortalarda görünmedi. E, ve yaşadığı büyük hayal kırıklığını Kerem Bürsin kendi kendine tamir etmeye çalıştı. Kendi kendine derken arkadaşları onu yalnız bırakmadı. Özellikle Pınar Sabancı ve İlhan Sabancı ile vakit geçirdiğini biliyoruz. Kemal Çömelek de onların yanında, onun yanında her zaman ve onlarla birlikte e, Kerem Bürsin kendini iyileştiriyor. İyi akşamlar Seher, iyi akşamlar Seher Kahraman. Ee, geçtiğimiz gün ilk kez, önceki gün ilk kez e, kendisiyle ilgili bir paylaşım yaptı ve golf oynarken çekilen bir öykü merhaba bir e, videosunu paylaştı. Aynı gün arkadaşlarıyla birlikte İlhan Sabancı ve Kemal Çömelek'le de bir fotoğrafını paylaştı. Ve e, Twitter'da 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 I am back yazdı. I am back yazdı. Geri döndüm yazdı. Dün dün Kerem Bürsin Twitter'da geri döndüm yazdı ve güneş gözlüğü emojisi koydu arkasına. Çıldırdılar takipçileri, hayranları çıldırdılar. Ta Brezilya'dan, Porto Rico'dan Twitter'da paylaştım. Dünyanın her yerinden hayranları sevinçten çıldır, çıldırdılar. Kerem Bürsin'in paylaşım yapmasını günler sonra, günler sonra, günler sonra paylaşım yapmasına sevinçten deli oldular hayranları. Ve neler yazdılar, neler yazdılar, neler yazdılar. Şu anda ağlıyorum yazan mı dersiniz?
O kadar mutlu oldum ki şu anda ağlıyorum yazdı birisi. Not aldım, notlardan okuyorum. Hoş geldin aşk adam, hayatımızı yeniden aydınlattın yazdı bir başkası. Ne, ne, sen döndün, gerçekten döndün, ne olur bir daha böyle kaybolma yazdı bir seveni. Oha, inanamıyorum Kerem Bürsin, sen bir şey paylaştın yazdı bir tanesi. Bir tanesi, Kerem, Kerem Bürsin, sevdiğim adam, çok sevdiğim adam, ne olur bir daha böyle gitme, ne olur gitme yazdı bir hayranı. Bir hayranı, Hande de yanında mı? Lütfen cevap ver, Hande de yanında mı diye yazdı. Ben ayrıldığınıza inanmıyorum diye devam ediyor Hande de yanınızda mı diyen. Ve o kadar çok e, Kerem Bürsin'e böyle sevinçle yazan oldu ki onun paylaşımının üzerine. İnsanlar Kerem Bürsin'in adam gibi adamın e, yaşadığı büyük acıyı atlatıp, bir yerde atlatıp tekrar adeta hayata dönmesini çok sevindiler. Yurt dışından gelen pek çok paylaşım var, pek çok yorum var, pek çok tweet var. Kerem Bürsin'in I am back, ben geri döndüm, geri döndüm tweetinden sonra insanlar sevinçten adeta çıldırdılar. Kerem Bürsin çıldırttı dediğim o. Bu arada Hande Erçel'in Elle dergisindeki röportajı beğeniyle izleniyor, beğeniyle okunuyor ve Hande Erçel'i yurt dışından takip eden yabancılar da dergiyi nasıl alacaklarını, nasıl bulabileceklerini soruyorlar. Bu arada Elle dergisinin yayın direktörünün yaptığı bir paylaşım çok ilgi çekti. Ee, Hande Erçel de fotoğrafının altına, bu bayan yayın direktörü, Mardin'de çekilmiş bir fotoğraf. Biliyorsunuz e, bu kapak sayısının fotoğrafları yaklaşık iki ay önce Mardin'de çekildi. Mardin'e gitti Hande Erçel, Elle dergisinin ekibiyle birlikte. Genel yayın yönetmeni bayan şöyle yazıyor. Hem çok güçlü hem hem de deli çalışkan. Hem çok güçlü hem deli hem de deli çalışkan. Deli çalışkan olmasa bu kadar ünlenir mi? Bu kadar başarılı olabilir mi? Hem çok güçlü hem de deli çalışkan. Ama siz onu asıl ağzına patlayan şeker attığında görmelisiniz.
Gözlerin hep böyle parlasın. Ağzına patlayan şekerler atıyormuş Hande Erçel. Çocuk gibi seviniyordur herhalde. Kahkahalarla gülüyordur. Patlayan şekerlerin mutluluğuyla. Ve e, bu patlayan şeker mevzundan sonra herkes bu yayın direktörüne D M'den yazmış. O patlayan şekerleri nereden bulabiliriz? Hande Erçel'in sevdiği, tercih ettiği o patlayan şekerleri biz nereden bulup alabiliriz diye. Mardin'de o şekerler, Mardin'i gezerken keşfetmişler ve Mardin'deki o şekercinin e, Instagram adresini veriyor yayın direktörü. İnsanlar deli gibi sipariş etmiştir patlayan şekerleri. Ama yani Trendyol'da, hepsi burada da filan da bulmak mümkün tabii. Mardin'deki şekerciye sipariş etmek isteyen de edebilir. Hep aynı şeyi soruyorsun Öykü Akgül. Barışma olacak mı? Barışma olacak mı? Barışma olacak mı? Barışacaklar mı? Aşk yine yeniden. Bana göre aşk yine yeniden. Nilüfer'in o şarkısını dinleyin. Nilüfer'in o şarkısını dinleyin. Yine yeniden. Yine yeniden sev beni. Sev beni doyasıya. Ee, bence barışma olacak. Bence barışma olacak. Ee, bu kadar büyük bir ilişki, bu kadar büyük bir sevda böyle bitmez. Bitemez yani, böyle bir şey olamaz. Doğru dürüst sebebiyle, sebebi bile yok. Doğru dürüst sebebi bile yok. Yani e, bu ilişkiyi bitiren Hande Erçel, bana göre Hande Erçel öyle olduğu da anlaşılıyor zaten. Öyle olmasa Kerem Bürsin bu kadar acı çekmezdi, bu kadar uzaklaşmazdı. Öykü Akgül Instagram'da canlı yayın olacak. Sen izledin mi benim dünkü Instagram'da canlı yayınımı Öykü Akgül? Var mıydın dün orada? Ee, yoklama yaptım, seni göremedim. Şaka. Yoklama yapmadım ama var mıydın merak ettim. YouTube'da hep görüyorum seni Öykü. Ee, Bakır Bakır. Sen de iyi ki varsın. Ha, YouTube'da izledin değil mi Öykü? Ee, nasıl buldun orada söylediklerimi bu ilişkiyle ilgili, özellikle Hande ile ilgili söylediklerimi nasıl buldun? Sen gelemedin mi Ramin? Ramin gel ama bugün gel, birazdan oradayım. Birazdan oradayım. Bunu yükleyeceğim, oraya gideceğim. Ee, şimdi, Bakır Bakır ne kadar güzel o. Teşekkür ederim. Yani benim anladığım kadarıyla arkadaşlar e, bu ilişkide bu ilişkide on dört Şubat e, moment <laughs> gelmese bile, beklediğiniz gelmese bile ben e, onların birlikte olacağına inanıyorum.
Birlikte olacaklarına inanıyorum. Barışacaklarına inanıyorum. Espanyol, Espanyol, Espanyol. Monica. Monica Balbuena. Monica'ya biriniz çevirin ne olur. Ya YouTube şu işi biraz daha kolaylaştırsana. Çeviri işini. Yani o yani bir videoyu çevirmek için on beş dakika uğraşmak gerekiyor hala. Ve o yüzden de bu yurt dışından yazanlara cevap, olumlu cevap veremiyorum. Hala çeviremiyorum ya. Bilal abi konuşmayı hepten kestiler mi? Öykü Akgül. Evet, hepten Kerem, Kerem çok kırgın ve Hande de neye kırıldıysa bilmiyoruz ama ilişkiyi bence bitiren Hande bana göre ve Hande de tabii ki konuşmuyor onunla. Zaten konuşsalar böyle olur mu ya? Monica, gracias guapo diyor Monica. Selda Turan, Bilal Bey siz inanıyorsunuz var eskisi kadar etkili ve kesin değil. Trabzon'dan selamlar. Yani ortada şu anda Hanker aşkı canlı değil. Canlı olsa zaten bu size de geçer, bana da geçer. Yazışıyorlar, yakından bilgi geldi. Ramin Gasimov mesajlaşıyorlar deniyor. on dört Şubat'a, on dört Şubat'ta, on dört Şubat'ı bekleyin. Yani bu durumda barışmamaları imkansız. Bana göre, bana göre barışmamaları, kolum iyi bakır, sağ ol canım. Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Bana göre barışmamaları imkansız. Peki, hadi bu videoyu yükleyeyim ben. Instagram'da buluşalım, olur mu? Oradakileri daha fazla bekletmeyeyim. Olur mu? Barışacaklar. Son sözüm o. Barışacaklar.